Şimdi gençler güler bize. İşte böyle ihtiyarlık. Hükmün geçmez ele dize. İşte böyle ihtiyarlık. Koca ip belin bükülür. Ağzından dişler dökülür. Damardan kanlar çekilir. İşte böyle ihtiyarlık. Vay vay yerinden kalkar. Et çekilir, deri sarkar. Gözlerinden sular akar. İşte böyle ihtiyarlık. 15'inde tombul tombul. 20'sinde tomurcuk gül. 60'ında yambul yumbul. İşte böyle ihtiyarlık. Haydar aşık eyler ey ah, ağaçtan dökülür yaprak, ahırımız kara toprak. İşte böyle ihtiyarlık. <laughs>